Tatlı ile birlikte bugün sizin için ilginç şeylerden bahsedeceğim. Son derece lezzetli olan bu tat nereden geliyor? Ya şeker pancarından ya da şeker kamışından. Şeker pancarının nasıl bir şey olduğunu hepiniz bilirsiniz. Fakat şeker, şeker kamışı uzak tropikal ülkelerde yetişir. İşte Hindistan Okyanusu'ndaki Mauritius adasında bulunan şeker kamışı tarlası. Oradaki saplı şekerlere şöyle bir bakın. Tek yapmanız gereken şey kabuğunu soymak, daha sonra tatlı olan etli kısmı yalamaya başlayabilirsiniz. Çevredeki her yerde şeker üretimi için kullanılan şeker kamışı yetiştirilir. Ürünün altında gür bitkiler ve çalılar olduğunda ve etraftaki hiçbir şeyin ateş alma tehlikesi olmadığında hasattan önce tarlada yangın çıkartılır. Bunu yapmak için uzman kişiler vardır. Böylece uzman bir kişi ilk önce tarlayı iyice kontrol eder ve rüzgarın yönü doğrultusunda ateşe verir. Daha sonra yangının kontrolden çıkmaması için dikkatle izlerler. Alevler içindeki çit sönmeye başladığında ise yaramayan yapraklar saplarından kopmuş olur ve kamışlar kolayca hasat edilebilir. Fakat bu yöntem sadece bazı durumlarda uygulanabilir. Şeker kamışları palayla vura vura doğranır, sonra da götürülür. Şimdi en önemli adıma sıra geldi. Bir çubuk nasıl böyle şekere dönüştürülebiliyor? Bu sorunun cevabı için doğal şeker üreten bir fabrikaya uçuyoruz. Burada öz suyun kamıştan nasıl çıkarıldığını görüyorsunuz. Çaydanlığın altında yanan ateş, yapraklarla ve kamıştan kalan artıklarla besleniyor. Böylelikle bütün çerçöp kullanılmış oluyor. İyi bir yöntem, öyle değil mi?
Daha sonra altında ateş yanan bu sıvı özel kaplara boşaltılıyor. Sıcaklık kamış öz suyundaki suyu buharlaştırıyor ve öz su sertleşiyor. Fakat yanmaması için çok büyük özen gösterilmesi gerekiyor. Bütün katkı maddesi yüzeyde meydana gelen köpükten kolayca alınabiliyor. Usta şeker yapıcısı işlemin tamamlandığına karar verdiğinde çaydanlığı ateşten alır ve kalıpları hazırlar. Şimdi de onları şeker katılaşmadan doldurması gerekiyor. Ve işte burada küçük doğal şeker küpleri yapıldı. Şimdi insanlar hayatlarını diledikleri kadar tatlandırabilirler. Aynı görüntülere başka bir ülkede şahit olmak için başka bir şeker fabrikasına gittik. Bakın burada da bütün işlem aynı. Sadece burada daha değişik küpler yapılıyor. Fakat ortaya çıkan şeker ürününü yalayıp bitirmek çok daha kolay. Ve bunu çok farklı lezzetlerde deneyebilirsiniz. Seramik kelimesini duyduğunuzda aklınıza ilk önce ne gelir? Boyalı bardaklar mı? Tabaklar mı yoksa vazolar mı? Seramikler çok zaman önce ortaya çıkmıştır. İnsanlar suyu ve sütü bir şeylerin içine boşaltma gereği duymuşlardır. Ve deri çantalar daha fazla ihtiyaçlarına cevap verememiştir. Tahtayı oyarak tabak yapmak da oldukça zor bir iştir.
Ve tahta takır takır kurumaya başlar başlamaz üzerinde çatlaklar meydana gelir. Seramiklerin bütün büyüsü küçük bir sırda gizlidir. Oldukça güzel, yumuşak ve nemli olan kil kuruduğunda sertleşir. Daha sonra insanlar kilin ateşte pişirilmesinden sonra daha fazla sıvıyı içine çekmediğini ve bir taş kadar sert bir hal aldığını fark etmişlerdir. Fakat yine de çukur şeklinden dolayı kolayca kırılabilir. Şu anda kille uğraşmaktan çok büyük zevk alan ve sanki bir oyunmuş gibi birbiri ardına kaplar yapan usta bir çömlekçiyi görüyorsunuz. Çömlekçinin kilden objeler yapmak için kullandığı temel aleti önündeki döner tabladır. Fakat bu her yerde böyle değildir. Venezuela'daki ilkel Hintli seramiklerin nasıl yapıldığına bir bakın. Kaplara kil şeritlerinden şekiller verilir. Çeşitli soluk renkli killerle boyanır ve bahçedeki basit fırında pişirilir. Ocağın altında çevreden toplanılan tahta parçaları yanar. Çocuğun kendi buluşu olan ocağı yaparken kullandığı hoş bir yöntem vardır. Bazen uygun malzemeyi bulmak zordur. Bazı bölgelerde iyi kalitede kil bulunabilirken, başka yerlerde seramikçiler kendileri yapmak zorunda kalırlar. Örneğin Martinik adalarında olduğu gibi lav parçalarından elde edilir. Lavlar ilk önce parçalanır. Elde edilen malzeme daha sonra siyah mercandan yapılmış elekten elenir. Sonuç olarak çok güzel bir toz ortaya çıkar ve bundan yoğrulması ve çalışılması oldukça kolay olan bir kil elde edilir. Bu çömlekçi döner tabloda kullanılmıyor çünkü birkaç basit aletle birlikte çıplak ellerini kullanarak mükemmel şekilde yaratabiliyor. Seri üretim yöntemi kullanılarak üretilmiş seramik objelerin şekillerinde hiçbir sorun yok. Çünkü üretimde kalıp kullanılmıştır. Kil aslında ilk olarak düzgünce yoğrulması, ardından da bir süre dinlendirilmesi gereken seramik hamurudur. Ne çok cıvık ne de çok katı olmalıdır. Fakat kilden kap ya da başka bir şekilde obje yapmak tek yönlü bir sorundur. Şekil mümkün olduğunca güzel olmalıdır. Bakın, mesela bu atölye objeleri üstüne yaptıkları zarif desenlerle ünlüdür. Burada insanlar uzun yıllardan beri çalışıyor. Aslında bu atölyeyi, atölyenin şu anki sahibinin büyük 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 babası açmış ve daha sonra da oğulları devir almıştır.
Bütün dünyada insanlar günlük ihtiyaçlarını karşılamak için seramik yaparlar. Fakat her kültürün kendine has şekilleri ve süsleyici desenleri vardır. Kil, dünyanın her bir köşesinde farklıdır. İnsanların farklı ihtiyaçları ve farklı sanatsal zevkleri vardır. Neden siz de tamamıyla sizin olan ve sizin zevkinizi yansıtan bir şeyler yaratmayı denemiyorsunuz? Su seviyesi büyük bir ihtimalle sizi şaşırtmayacak. Hadi şimdi suyu farklı bir açıdan inceleyelim. Kırlık bir alan boyunca akan bir suyun dik bir tepeden ya da kayadan aşağı akması gerektiğinde akış yönünü değiştirmek zorundadır. İşte burada bir şelaleyle karşı karşıyayız. Dere yatağında yavaş ve sakin akan su birden sert bir kayalıktan geçiyor ve daha çok hızlı akmaya başlıyor. Tabii bu akış çok büyük bir sesi de beraberinde getiriyor. Çıkan ses aynı Luna Park'taki trenlere bindiğimizde attığımız çığlıklara benziyor. Bazı şelaleler muazzam derecede yüksektirler. Eyfel Kulesi'nden üç kat daha yüksek ya da altı katlı otuz tane üst üste binmiş bir evden daha yüksek olabilirler. Eminim böylesine bir suyun aşağı doğru aktığında ve sert kayalığın dibindeki vurma noktasına çarptığında ne kadar büyük bir güce sahip olabileceğini hayal edebiliyorsunuzdur. Evet, şelalenin en alt kısmına vurma noktası denir. Su burada köpürür ve annelerinizin ocaklarında kaynayan su gibi fokurdar. Başka bir ilginç nokta daha. Eğer doğal ortamda bir şelaleyle karşılaşırsanız, şelalenin altında kabarcıkların olduğunu göreceksiniz. Burası, suyun akışı tarafından muhafaza edilen gizli bir saklanma yeridir. Küçük bir şelalenin altına saklanabilirsiniz. Hiç problem değil.
Şimdi de dünyadaki en ünlü iki şelaleyi inceleme sırası. Niagara şelaleleri Kuzey Amerika'da bulunur. on bin yaşındadırlar. Birçok turisti buraya çeker. Üstelik insanları cesaret gösterileri yapmaya teşvik eder. Örneğin bin sekiz yüz elli dokuz yılında Charles Blondin adında Fransız bir adam üç yüz otuz metre uzunluğunda gerilmiş bir ipin üzerinde şelaleleri bir uçtan bir uca yürümüştür. İlk girişiminin başarıyla sonuçlanması onu şelalelerin üstünden farklı stillerde geçmeye teşvik etmiştir. Örneğin gözleri bağlı olarak cambaz bacakların üstünde hatta müdürünü şelalenin karşısına geçirmeye kalkışmıştır. Birçok insan Niagara şelalelerinin dünyadaki en büyük şelale olduğunu düşünür. Ama yanlış. Dünyadaki en büyük şelale Venezuela'daki Melek Şelalesi'dir. Dik Şeytan Dağı'nın zirvesinden bin elli dört metre yüksekliğinden akar. bin dokuz yüz otuz beş yılında Amerikalı bir havacı olan Jimmy Angel altın arayarak Venezuela ormanlarının üstünden geçti. Şeytan Dağı'nın üzerinden uçarken birden şelaleler gözüne takıldı. İki yıl sonra şelaleleri daha yakından görebilmek için tekrar geldi. Balta girmemiş vahşi ormanın içinde on bir gün süren bir mücadele sonucunda yolunu buldu ve şelalelere ulaştı. Yapmış olduğu en büyük keşif, daha sonra adının verileceği dünyanın en büyük şelalesiydi. Melek Şelalesi. Hepimiz limonata içmekten çok hoşlanırız, öyle değil mi? Peki sizin başınıza hiç gelmiş midir? Eğer şişeyi iyice çalkalayıp kapağını birden açarsanız içeride basınç oluşur ki Bu da limonatanın dışarı fışkırmasına sebep olur. Volkanlarda da durum böyledir. Volkanik limonata şişesi çok sıcak olan ve bundan dolayı da minerallerin güneşte yağ gibi eridiği yerin yüzlerce kilometre altındadır. Yerin altındaki basınç öyle bir derece yükselir ki artık dışarı çıkmak zorundadır. Yani patlar. Dağın tepesindeki kabuk ya çatlar ya da havaya uçuşur. Bazen basınç o kadar fazladır ki volkan püskürür ve küllerini kırk metre yukarıya kadar atar. Daha sonra lavlar çıkmaya başlar ve volkanik kayalar her yana saçılır. İnanılmaz şeyler meydana gelir. Bazen elmaslar oluşur. Peki bu nasıl mümkün olur? Evet, gerçekten de mümkün. Biliyorsunuz kimyasal olarak kalemimizin ucundaki grafitle elmas arasında hiçbir fark yoktur. Tek fark, volkan yüksek basıncı ve sıcaklığıyla grafitin içinde bulunan karbonu dünyadaki en yumuşak elementlerden biri olan elmasa dönüştürmesidir. Fakat aynı zamanda gezegenimizdeki en sert mineraldir. Bu bir mucizedir. Bir volkanın nerede oluştuğunu bilmek ister misiniz? Köyümüzün az ötesinde tepe neden püskürmeye başlamıyor? Gezegenimiz, dünyanın sıcak ve kırmızı sularında bir ağaç kütüğü gibi yüzen kıtasal levhalardan meydana gelmiştir. Çok yavaş hareket ederler. Fakat birbirlerine sürtünürler ve çarparlar. En büyük volkanlar Pasifik kayalıklarının ucunda bulunur. Bu her yıl on santimetre kadar en hızlı büyüyen levhadır. Şu volkanlardan birine bakmaya ne dersiniz? Çok güzel bir ada halini almıştır. Volkan, adanın sadece bir kısmına püskürür ve ada bu yönde büyümesini sürdürür. Aslında burada üç volkan vardır ve birbirine bağlıdır. Fakat şu ikisi sönmüştür. Hadi gelin şimdi şu volkanın faaliyetlerine bakalım.
Volkanın şu anda ortasına bakıyoruz. Onun gizemi birçok hayranını cezbediyor. Kim bilir, belki gelecekte bizi şaşırtacak daha birçok şeyler yapar. Hepimiz evlerde yaşamımızı sürdürüyoruz. Fakat bazı insanlar diğerlerinden oldukça farklı olan evlerde yaşıyorlar. Şimdi kuş bakışı bir bakalım. Çoğunuz büyük bir ihtimalle bütün hayatınız boyunca çadırlarda yaşamınızı sürdüremezsiniz. Bunlar göçebe Bedouinsler. Çadırlarını pahalı ve nakışlı kumaşlarla süslerler ve taşınabilir evleriyle gurur duyarlar. O anda sürüleri nerede otluyorsa çadırlarını oraya kurarlar. Ve bu da basit bir kırsal yerleşim yeri görüntüsü. İnsanlar eski zamanlarda kullanılan toprak fırınlarında ekmeklerini pişiriyorlar. Pişirilen bu ekmekler şu anda tükettiklerimize benzemeyen düz ekmekler. Bu, Europites Nehri boyunca insanların kurmuş olduğu bir yerleşim yeri. Nehir burada yaşayan insanların geçim kaynağı. Aynı zamanda tarlalarını sulamak için ve şu anda resimde görmekte olduğunuz gibi makinelerini yıkamak için kullandıkları önemli bir kaynak. Şimdi ise modern, aynı zamanda farklı bir yerleşim yerine doğru yol alıyoruz. Puerto La Cruz'da bulunan çok yeni bir yerleşim alanından geçiyoruz. Tablo gibi güzel olan bu semt, Venedik ve İtalya şehirlerinden esinlenilmiş olmalı. Her evin bir kenarında park edilmiş bir araba, diğer bir kenarında da her an deniz yolculuğuna çıkacakmış gibi hazır görünen bir yat var.
Fakat bu bile olabiliyor. İşte bunlar da gecekondu bölgesi olarak adlandırılan Güney Amerika'daki koloniler. Bu tepedeki alanda yaklaşık üç bin insan yaşamını sürdürmekte. Evler eski bir usul olan birbirinin üstüne inşa ediliyor. Bu koloniler labirentlere benziyor ve yabancı ziyaretçilerin dolaşması için oldukça tehlikeli. Bu evler eski zamanlarda kullanılan bir usul olan kuru tahıl saplarından ve çamurdan yapılır. Şimdi bu evlerin yapımı için kullanılan çamurun nasıl hazırlandığına bir bakalım. Kuru tahıl sapları parçalara bölünür ve çamurun içinde yoğrulur. Hazırlanan bu karışım kalıplara dökülür. Kalıplar dolduğunda kaldırılır ve sonuç olarak güneşten sertleşmiş tuğla ortaya çıkar. Tuğlaların içindeki tahıl sapları tuğlaların dayanıklı olmasını sağlar. Daha sonra tuğlalar hazırlanmış olan aynı çamur kullanılarak birleştirilir ve sonuç olarak bu güzel evler ortaya çıkar. Dünyaya şöyle bir baktığımızda çok büyük tezatlıklar görebiliriz. Çok farklı şekillerde ve türlerde evler karşımıza çıkar. Bir yandan muhteşem gökdelenlerle karşılaşırken, birazcık ilerlediğimizde Amerikalı Hintlileri orijinal kulübelerinde görebiliriz. Bununla birlikte bir adanın orta yerine geldiğimizde uygarlığın bile buraya ulaşmadığını görebiliriz.